Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mekanik Adam Part 6 ile karşınızdayız. Hadi açalım gençler. Beğenip like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Efsane Mbappe, Ryan Kent. Ryan Kent, Mbappe. Fenerbahçe yeni transferi arkadaşlar. Mbappe'nin de 2017 Monaco'nun kartını vermişler arkadaşlar. Çıkartmışlar piyasaya. Rummenigge, Arda Güler, Skriniar. Üçüncü kart devam ediyoruz arkadaşlar. Martinez, Muslera, David Beckham. Beckham çıktı arkadaşlar. David Beckham. Morata, Benzema ve Trabzonspor futbolcu arkadaşlar. Benim kanalıma like atmayı unutmayınız gençler. Son kart. Nkunku, Lewandowski ve Ronaldinho. Like atıp kanalıma unutmayınız gençler.